Yavaş. Oo, kızlara bak be.
Ben kazandım. Yarış yapıyorduk. Ben kazandım.
Fotoğraf çek. Fotoğraf çekecektin ya.
Ay, video çekiyorum. Şöyle yapayım. Bana Fatih. Buna parti değil. Bu parti değil. Bu parti değil. Yani birbirinize birleştirmek parti istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Şuradan burası doğru parti. B'ye bastıysa B'ye. Sonra çıkalım, yine şey yapalım. İsterseniz buradaki açmak istiyorsanız şunu açamazsınız ama bir kişi kurtarmanız gerekiyor. Çok aynısı yapabilirsiniz.
Ben şimdi
Hop. Ay, buraya geleyim mi acaba? Gelmiyor.
Ben 30 lira var.
Bak bak. Fotoğraf çektim.
Nasıl oldu? Bu o fotoğrafım yırttı. O fotoğrafı yırttı. Fotoğrafı yırttı. Fotoğrafı yırttı.
Yırttı. Yırtacağım. Yırttım.
Neden yırttın ya? Yırtmasaydın hadi yırttı ya. Çek kendini.
Tutu.
Hem büyük ağaç. Oha.
Dur, şurada bir tane ağaç. Oha. Pembe çiçeği.
Tamam, çek olsun ya. İnşallah tanırsın kitaba. Aya Bak sen bunu
Çok kolay. Yapmayacağım.
Ben yaptım. Anahtarı almamış gerekiyor.
Çok çok. <laughs> Bak bak.
Acı. Acı var mısın? Acı. Acı.
Yok gözüm.
Bir de acı göremedim. Bir de acı.
Yok bilemem ki o kral. Ay.
Hayır. Buna gül, buna. Hep bir dolana gül.
Abi kafası. Kaç kişi? 9 kişi mi kurtaracağım?
Allah
Zıbal, zıbal, zıbal.
sesi. Allah canavar sesi.
Zıbal, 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 zıbal.
Canavar sesi. Anne canavar sesi duydum.
Ben. Bundan mı gördük lan oğlum?
Anneciğim, anneciğim canavar sesi, canavar sesi. Anam, yarabbim, canavar sesi. Tutmadı, tutmadı.
Nerede? Bana verir misin?
Sana bana çatı.
Aa! Yüklediğim oyunu açayım mı?